Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan'dan özel ve muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz güzel oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım en muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımların en son ve en muhteşem karelerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın.